Bu dersimizde oyun içerisinde kullanacağımız arka planın bir satranç tahtası gibi açık koyu, açık koyu, açık koyu gibi, yani bir dama yapısına, dama tahtası yapısına kavuşturulması lazım ki Tetris'te bu şekilde bir background görüntüsünün olması lazım. Hemen testimizi yapalım. Bir önceki yaptığımız dersteki sonuca gördüğünüz gibi aynı renkte olması sebebiyle kutucukları yani field'lar içerisinde, yani şu anda hücrelerin içerisindeki işlemler çok görsel olarak düzgün olmayacağından dolayı ve Tetris oyununda bir renk, diğer renk, aynı renk, diğer renk, farklı renk gibi, yani dama yapısına, satranç yapısına dönüştürmemiz lazım. Burada temel mantık şu. Elimizde bir for döngüsüyle yaparken ki generate işlemi içerisinde bunu yapmak zorundayız. Generate field içerisinde yapmak zorundayız. Öyle bir formül elde etmeliyiz ki bu formül ekranda 320 tane hücre var. Bu 320 hücre tarafından dönmek zorunda. Bunu döndürdüğümüz yer zaten for döngüsü i ve j. Yani j'nin içerisinde kullandığımız çizim. Çizim esnasında standart 0x yani 444 gibi bir renk kullandık. Bu rengin dışında bir bu renk olacak, bir daha açık bir renk veya farklı bir renk olacak. Bu şekilde oluşturabilmek için öyle bir formül uydurmalıyız ki bu formülün her bir döndüğünde 0, 1, 0, 1, 0, 1 gibi değere tekabül etmesi lazım. Ve biz bu 0, 1 değerini bir dizi içerisine iki tane renk vereceğiz. Bu iki renk içerisinden rengin bir tanesi 0 indeksine sahip olan olacak, rengin diğeri 1 indeksine sahip olan olacak. Ve formül üretme işlemini yaptıktan sonra 0 değerini olunca birinci renk. Bir sonraki döngüde 1 değerini elde edecek. Yani ikinci rengi. Bir sonraki döngüde, yani üçüncü döngüde sıfıra tekrar dönecek. Birinci renk gibi bir grid yapısını, yani dama tahtası gibi yapısını oluşturmuş olacağız. Basit bir formüle sahip ki bunlarda modları kullanabiliriz. Kalanlarla ilgili işlem yapmak çok daha pratik olduğu için böyle bir formülü hemen oluşturabiliriz. Bunun için öncelikle bir adet dizi oluşturuyoruz. Renkleri iki tane renk kullanacağımız için bir colors dizisi oluşturuyoruz. Ve bu dizi içerisine array iki tane renk atacağız. Bunlardan bir tanesi daha önceden kullandığımız 444 olabilir. 0 x 4 4 4 4 4 4. Diğeri ise 0 x 6 6 6 olabilir. Yani 5 5 5 olabilir. 3 3 olabilir. Yani bir koyusu bir açık rengi gibi kullanma işlemini yapabiliriz. Bu işlemden sonra hemen bu şu renk kısmına, yani begin fill içerisinde background rengi oluşturma kısmına bu formülümüzü uydurmak zorundayız. Hemen Colors dizisi içerisindeki indeks numarasına bağlama işlemi yapıyoruz. Buraya öyle bir matematiksel formül yazmalıyız ki bir döndüğünde 0, ikinci döndüğünde 1, üçüncü döndüğünde 0, dördüncü döndüğünde 1 gibi. Yani 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 gibi olmak zorunda. Bunun dışında 0, 1, 2 gibi ya da eksi 1 ya da ondalık sayı gibi bir işlem gelmemeli. Bunun için basit bir formül var. Hemen J'nin mod 2, yani J değerinin sürekli 2 ile mod toplamı i ile mod 2 aldığımızda ve bu çıkan sonucu da tekrar mod 2 yaptığımız andan itibaren bu sonuç bize sürekli olarak 0, 1, 0, 1, 0, 1 rakamını verecektir. Bu işlemden sonra Colors'ın içerisinde ekranda seçtiğimiz formülümüz 0 verdiğinde 444 olacak. 1 verdiğinde 555 olacak. 0 verdiğinde 444 renkleri olacak. Şimdi testimizi yaparak istediğimiz sonucu elde edip etmediğimizi görelim. Ve gördüğünüz gibi rahatlıkla dama şeklinde, yani satranç tahtası gibi alanımızı oluşturmuş olduk.